Harbin başında tarafsız kalan Osmanlı Devleti, gönderlerine Türk bayrağı çekip boğazlardan geçen Göben ve Breslav adlı iki Alman zırhlısının Karadeniz'e açılmalarıyla ittifak devletlerinin tarafını tutarak harbe giriyor. İngiliz ve Fransız donanmaları boğazların bekçiliğini yapan hasta adamı ortadan kaldırmak, Anadolu'nun zengin topraklarını ele geçirmek için kuvvetli bir donanmayla Çanakkale Boğazı'na geliyorlar. İstihkamlarımızın günlerce bombardıman edilmesine rağmen Türk topçusunun atışları ve Nusret Mayın gemisinin döktüğü mayınlarla Triumph, Irresistible, Bouvet, Majestic, Lundy adlı savaş gemileri Çanakkale'nin mavi sularına gömülüyor.
Bunun üzerine İtilaf Devletleri Deniz Savaşı'ndan vazgeçerek yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarıyorlar ve şiddetli savaşlar oluyor. Bu savaşlarda on dokuzuncu Fırka Kumandanı Kaymakam Mustafa Kemal Bey şahsi gayret ve inisiyatifiyle hareket ederek Gelibolu'nun ve dolayısıyla Çanakkale'nin mukadderatına hakim oluyor. Düşmanın üstün silahlarına rağmen Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'in, Mehmetçiğin ve Türk süngüsünün karşısında bir adım dahi ilerlemiyorlar ve Çanakkale İtilaf tümenlerinin mezarı oluyor. Bu muharebelerin en kritik anını düşmanların kaderin adamı dedikleri Mustafa Kemal'den dinliyoruz.
Niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve süngü tak emri verdim. Süngü tak, hücum! Tanıyor musunuz burada kefensiz yatanları? Beli bükülmüş ihtiyarları, gençleri, civanları, tanıyor musunuz bu şehit arslanları? Çanakkale geçilmez diye kükreyenlere tapın onlara. Onlar ki tarih yaratanlardır. Yüze karşı birle çarpışan vatan kurtaranlardır. Ey şehit oğlu gazi! Sakın hor bakma bu tümseye. Orada yatan şehit atandır. Çiğnetme kimseye, vurulup tertemiz alnından yatıyor. Bir hilal uğruna Ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar uğruna toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedr'in arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Düşman Çanakkale'den geçemeyeceğini anlayarak zaferi Türk ordusuna bırakıyor ve Ocak bin dokuz yüz on altıda çekiliyor. Fakat bu arada müttefikimiz olan Almanlar Batı cephesine gelen Amerikan orduları karşısında bozulup geri çekilmeye başladılar. Dört yıl süren Birinci Cihan Harbi'nde Türk milleti dört milyon asker çıkardı ve bunlardan yüz binlercesi şehadet mertebesine ulaştı.